Selam arkadaşlar. Ee, Need for Speed e, World'un ikinci bölümünden herkese merhaba. Çekiyorum. Hemen şöyle yarış var mı bakalım, çevremizde varmış demek ki. Hemen şöyle bir yarışa girelim. Şöyle ya da direkt şöyle girebiliriz. Neredeyiz? Tamam. Join. Hemen yarışa girelim. Hemen böyle kasma kasma ne olur. Kasmıyor. Hemen şöyle devam edelim. Açılsın yarışımız. Arkadaşlar en son e, bir yeni bir araba almıştım. Ve onunla ilk yarışımda bir fail oldu ve sonuncu oldum. Ama ben diyorum bu yarışta ben bir ikinci ya da üçüncü ya da birinci olurum. Çünkü ben kendi arabama güveniyorum. Mitsubishi alır geçer gider. Ağır vasıta. Çekil lan buradan. Hemen bas. Hemen nitrosu ve nitroyu verdiğimiz anda uçuruyoruz. Ama yedinciyiz. Sadece bir kişi geçebildim. Çok sıkıcı. Ama hemen devam edelim. Şöyle lan çarpmasana it evladı. Hemen ya bilgisayar sen ne kadar boktan bir şeysin ya. Bir kasma abi, bir kasma ya. Arkadaşlar yarışa devam ediyoruz. Dediğim gibi bugün biraz ayrıntılardan devam edeceğim. Hemen şöyle. Şöyle hemen direkt şöyle gidelim. Hemen şu dönsene oğlum, dön dön. Heh. Arkadaşlar anca altıncı olabildik. Şimdi sekizinci sekize devam. Hemen şuradan bir dönüş atar. Bu, bu, bunu alabilirsem alacağım. Alamazsam fail. Alamazsam e, ne yapacağım? Bugün ayrıntılardan bahsedeceğim. Arabayı geliştirme gibi. İşte yeni bir araba nasıl satın alınır. Onun gibi şeyleri göstereceğim. Hemen şuradan açılsana oğlum ya. Arkadaşlar şu trafikten nefret ediyorum. Arabaları sürekli çarpmama neden oluyor. Onun için direkt alacağım bu oyunu, hackleyeceğim. Bir daha böyle sorun kalmayacak. Devam etsene oğlum hadi. Çarpma lan.
Sonuncu olduk demeyeceğim. Geçeriz biz ya. Ben güveniyorum kendime. Gel lan buraya. Benden kaçmak kolay mı? Kolay değil. Çeksene lan önümden. Hemen şöyle. Arkadaşlar bir iki üçe kadar e, iyi ödüller alıyorsunuz. Sonuncu olmayı hiç denemeyin. En düşük puanları alıyorsunuz. Bence çok güzel, hiç, hiç de güzel değil. Çok da kötü. Bu oyun aslında zevkli de işte böyle e, fail'lar olunca insanın canı sıkılıyor. Takılma ya, takılma ya. Son anda boşuna boş boş boşuna nitroyu da verdik ya. Şimdi kötü de oldu ya. Arkadaşlar yedinci olmanın avantajları görüyorsunuz. doksan iki saygı, sekiz yüz yirmi beş para. Hiçbir işe yaramaz bence. Hemen şöyle bir kart seçelim. Zaten sürekli para geliyor. Arkadaşlar dediğim gibi bugün ayrıntılardan bahsedeceğim. Şimdi biraz e, şöyle yapalım. Arkadaşlar ilk önce bir yarışa da bir yarışa ya da bir arkadaşınızın yanına gitmek istiyorsanız şöyle direkt çevrenizdeki bir arkadaşınızın yanına gidemiyorsunuz böyle haritadan ışınlanıp, ama gö- yapacağınız bir görev şeyine şuradan üstüne geliyorsunuz. Ya join diyorsunuz o katılmak için ya da o taraflara gitmek için teleport oluyorsunuz. Ücretsiz zaten, sizin yani paranızı almaz. Hemen bu ne? Arkadaşlar buradan işte level'ınızı, özelliklerinizi, arabanızın kazandığı yarışları falan hepsini buradan görebiliyorsunuz. Bahsettiğim gibi size aldığım nasıl araba alınır, işte geliştirmeler falan filan onları göstereyim. Hemen arkadaşlar burada satın aldığınız arabalarınıza girip bakıyorsunuz. Ben şimdiye kadar sadece iki tane aldım. Bir Supra, harbiden de güzel bir araba. Şöyle bakarsınız böyle, o G. Vallahi güzel. Derler ya yemede yanında ya da yemede yanında yat. İşte bu da sürmede yanında uzan. Bu, bu da öyle bir kafadan işte. Ve Mitsubishi Eclipse G T. Bu araba da güzel ama Toyota Supra'ya göre biraz yavaş. Hemen şuradan geri yapabiliyorsunuz ana menüye. Şuradan e, işte arabanızla ilgili bir şeyler yapıyorsunuz. Bakalım neymiş. Arabanızı geliştiriyorsunuz. Skill, skill'ler. Şöyle açılsın. İşte skill'leriniz burada var böyle. Böyle skill satın alabiliyorsunuz. Ee, şuradan aftermarket, yani biri bir şeyi sattığınız zaman ya da bir şey satın almak istiyorsanız buraya geliyorsunuz. Aftermarket shop.
Türkçesini kullanıyordum ama İngilizcesi bana daha cazip geldi. Yani daha bir güzel geldi. İşte arkadaşlar, burada arabanıza bir şeyler yapıyorsunuz. Ben de tam anlamadım ne yapıyorsunuz. Boş verin gitsin. Şuradan performansını arttırıyorsunuz. Şuradakini bilmiyorum. Buradan da arabayı boyuyorsunuz. Hemen bakalım performansa. Buradan motor. İşte bu transmission, süspansiyonlar, brakes, try, tires. Gördüğünüz gibi. Şöyle direkt Vinyl Shop'a gelelim. Buradan ne alıyoruz? Evet arkadaşlar, şunları alıyoruz. İşte gördüğünüz gibi plakanın arkası. Need for Speed. İşte şuradaki plakanın arkasını şununla değiştirebiliyorsunuz. Ama ben bunu kullanmayı tercih ediyorum. İşte arkadaşlar görüyorsunuz, burada bin tane şey var. İstediğinizi alın, kullanın. Şurada paint, arabanızın rengini buluyor, yapıyorsunuz şöyle. Hayır. Change. Ben arabamın rengini seviyorum. Çok da güzel bir arabamın rengi var. Şuradan arkadaşlar geri diyoruz. Şuradan change driver, yani adamınızı değiştiriyorsunuz. Gördüğünüz gibi Last of Tando. İsterseniz buradan yeni bir ara, yeni bir adam oluşturabiliyorsunuz şununla. İsterseniz de adamınızı silebiliyorsunuz. Yani istediğiniz gibi kafayı yormadan. Şöyle hemen back to safe house. Arkadaşlar, nasıl araba alabilirim diyorsanız tam da yerine geldiniz. İşte select şuradan arkadaşlar, görmemiş olabilirsiniz. Car, car dealer tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sell car dediğinizde arabanızı satıyorsunuz. Purchase cars dediğiniz mi satın alıyorsunuz. Göstereyim. Ee, şuradan arabanızın nasıl, hangi klaslardan olduğunu gösterebilirsiniz. Hangi klastan arabası satın almak istediğinizi bakabilirsiniz. Şurada make'ler, araba markaları. Ga evet, araba markaları. Buradan arabalara bakabilirsiniz. Bakın işte böyle. Aston Martin de var. Ben, ben çok beğenirim bu arabayı. Ama bayağı pahalı görünüyor. Arkadaşlar, e, şu gördüğünüz şurada dört bin yedi yüz yazan şey, e, parayı kendiniz pa-, e, gerçek parayla satın alıyorsunuz. Yani, e, alabilirseniz, isterseniz alın. Sell Cars'a geliyorsunuz. Arabayı seçip satıyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar, e, burada yapacaklarım, araba satın almada ya satmada yapacaklarım bunlar. Bunlar aslında normal olarak hiç bakmadım. Evet, buradan bir şey, bunları kullanabiliyorsunuz. Bana bunlar önceden geldi. Ben bunları alıp kullanabiliyorum. Şu mavi olanları. Şunu kullanabiliyorum. Ee, şunları kullanamıyorum. Şöyle. Ama mavi olanların hepsini kullanabiliyor muyum? Ben bana açık olanları kullanabiliyorum. Evet. Şu an circuit dediğimizde şöyle sprint'te açık olanlar, Team Escape. Daha Team Escape'e girmeye zamanım olmadı ama bir ara onunla da oynayacağım. Card Packs'te arkadaşlar bunu